Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu arada ben sizinle konuşurken kartlarımı karayım, anlatayım. Sağ alt köşede abone ol butonumuz var. Oraya tıklayıp abone olursan minik ailemize hoş geldiniz diyebilirim. Sevgili arkadaşlar, eğer ki günlük falınızdan haberdar olmak istiyorsanız, yani kaçırıyorum günlük falım aklıma bazen gelmiyor diyorsanız, yapmanız gereken biliyorsunuz ki sarı çan şeklinde bildirim zili butonumuz var. Şu kart dursun, çok hopladı. Merak ettim. Bildirim zili butonumuz var. Oraya tıklayıp tümüne işaretlemeniz yeterli. Sizden bildiğiniz gibi tek istirhamım ne olacak? Like'larınızı, yani beğenilerinizi tıklarsanız ve de küçük bir yorum da yazsanız benim için yeterli. Videoların devamı için, emeğim için çok sevinirim. Şimdiden ellerinize sağlık diliyorum. Bir kalpçik de yorumda gönderebilirsiniz. Bir çiçek gönderebilirsiniz. Yani uzun uzadıca tabii ki yazabilirsiniz. İstediğiniz şeyi yazabilirsiniz. Eleştirilerinize de açığım. Çok sevinirim. Özel fal içinde açıklamalar kısmı var videoların alt kısmında. Orada WhatsApp numaram var. Yazarak ulaşabilirsiniz. Hemen falıma geçiyorum sevgili arkadaşlar, tarotuma. Şimdi şöyle genel bir baktığımda planlarını hayata geçireceksin sevgili arkadaşım. Şunu da açacağım. Yani o kenarda kaldı ya, sürekli gözüm ona gidiyor. Çünkü bazı mistik güç kazanabiliyor. Kart kendinden fırlayabiliyor, edebiliyor. Dursun. Planlarını harekete geçireceksin. Şunu şuraya alacağım, anlatacağım. Çünkü özel. Bugünlerde beklentilerin ne kadar karşılandı diye soruyla başlayayım ben sana. Ne kadarını hayata geçirebildin? Geriye dönüp bakmak istiyorsun. Yıla böyle hızla başladın. Ancak bugünlerde senin için sakin geçeceğini görüyorum. Yani gökyüzü de öyle söylüyor. Böyle birçok ilişki bitirmiş ve birçok şeyi kafanda ölçmüş, tartmış olabilirsin. Ya da düzenini korumayı da başarmış olabilirsin. Bugünlerde devrim gezegeni Uranüs geri gitmeye hazırlanıyor. Yani meydana gelecek yeni ay ise bunları sana devam ettirecek. Yani böyle geriye dönüp bakıyorsun ama birazcık güç kazanarak da dönüş sağlayabileceksin. Kendinle ile ilgili birçok şeylerde, başkalarıyla ile ilgili birçok şeylerde de aile olsun, akraba olsun, kendini ateşe atmışsın.
Ama hiçbir şekilde böyle karşılık görmemişsin gibi de bir durum var. Hayatta hem öncü olmak hem de her konuda söz sahibi olmak çok zor değil mi senin için? Yani ideallerin için çaba sarf ederken çok yorulduğunu hissediyorsun. Hissetmişsin yani bunu artık. Aklında kalan aşağı yukarı bunlar. Ama umudunu asla kaybetmemen ve her yenilgi hissinde yeniden motive olmana sana çok şey kazandıracak. Ya bugünden sonra biraz daha bu açıdan kendine asla haksızlık etmemelisin. Yani empati yeteneğin sayesinde insanlarla kurduğun ilişkilerde böyle hani sosyal yapında ve kariyerinde önemli etkiler taşıyabilirsin. Yani bugünlerde dediğim gibi aklında olan her türlü planı uygulamak için muazzam hareketlilik yaşayabilirsin. Hani dedim ya başında planları hayata geçireceksin diye. Genel olarak baktığımda bunun da katileşmiş olduğunu görebiliyorum. Ve aynı zamanda sevgili arkadaşım bugünlerde bu hani dedim ya kartı kenara koymuştuk diye. Aşk hayatında önemli gelişmeler olacak. Yani senin için en keyifli aylardan birine doğru ilerliyorsun bugünden sonra. Yani bugünden itibaren diyeyim artık biraz nefes alma zamanı geliyor senin için. Ve burcundan dolayı da etkili olan dolunay böyle sabah saatlerinde semadan yükseliyor. Yani senin için en keyifli günler başlıyor. Artık anlamsızlıkları, tartışmaları, kıskançlıkları ve kırgınlıkları bir kenara itmelisin. Cesur, atik ve sosyal olacaksın. Eğer bekarsan yeni biriyle tanışabilirsin. Dedim ya bunu birazcık sürpriz yapayım dedim. Ama sürprizin içinde de tabii ki 8 dakikalık bakıyorum. Kısa demeyin lütfen. Çünkü her gün bunların montajı oluyor, şeyler oluyor, bir sürü şeyleri var. Yüklemesi, şusu, busu ve 12 tane bakıyorum. Bu da bana yetiyor. <laughs> Size de yetsin. Her gün bakılıyor sonuçta. Şöyle söyleyeyim. Devam edelim. Böyle birazcık ballandırmak istiyorum. Anlamsızlıkları dedim ya hani böyle kıskançlıkları kenara atıyorsun. Atik olacaksın, sosyal olacaksın. Yani yeni biriyle bekarsan tanışacaksın. Duygusal bir birlikteliğe başlayabilirsin bekarlar. Aklında biri varsa da bugünlerde onunla olan ilişkin de seyri değişecek. Duygusal bir birlikteliğe adım atabilirsin. Hadi evliysen, evet o benim dediğini duyabiliyorum. Sevgilin varsa, yani evli ve sevgili olan biriysen oldukça güzel günler seni bekliyor. Ve gelelim bazı olaylar nedeniyle Yani aslında bazı olayların nedenlerini görmek diyeyim. Anlamak, yorumlamak için ideal bir süreç yakalayacaksın. Hani başta birazcık kötü gibi geliyor ama her insanın, yani şöyle düşün, pozitif düşün, her insanın dönem dönem bazı negatif zamanları olabiliyor. Yani ama bu terse dönecek. Çünkü ideal bir süreç yakalayacaksın. İtibar, böyle evinde etkili olan gökyüzü bu dönem senin koşullarını düzenlemeye davet ediyor çünkü. Kariyerini ve toplumdaki yerini belirlemek isterken güven kazanmak isteyeceksin. Birilerine iş yapabilmek kapasiteni göstermek, bunu daha da böyle ekstra çaba sarf etmen gerekecek. Ancak hani bu dönem işine ve sorumluluklarına sahip çıkman şart oluyor. Yani Uranüs işleri karıştırmaya hazırlanıyor çünkü senin için. İşin içine Mars'ın hırsını koyuyor. Beklenmediğin yerlerden gelen bazı böyle itibar zedeleyici olabilir. Konuşmalar daha doğrusu seni mutsuz edebilir. Yani hırsını yenilip başarısızlığını senin üzerine yüklemeye çalışan birinin gazabına uğrayabilirsin. Aman dikkat, onu onunla şey yapma. Herkes neyin farkında olduğunu biliyor. Bu konuda dikkat et ve sen biliyorsun. Yani böyle bir şey karşına çıkarsa onun gibi davranma. Anlatabildim mi? Yani nasıl davranacağını söyleyeyim mi? Onun gibi davranma. Haklıyken haksız duruma düşme diyeyim. Ve genel olarak da baktığımız zaman geçmiş konuları irdeleyeceksin canım benim. Yani kalbinin sahibiyle bir araya geleceksin. Yani cesaretinle göz kamaştıracaksın be kardeşim. Seni çok seviyorum. Yarınki falıma geliyorsun değil mi? Günlük her gün var. Yarınki falını dinlemek istiyorsan bekliyorum. Sağ alt köşede abone ol butonumuz var. Oraya tıklarsan tabii ki çok memnun oluruz. Günlük fallarınızdan haberdar olmak isteyenler için tekrar ediyorum. Sarı çan şeklinde bildirim zili butonumuz var. Oraya tıklayıp tümünü işaretleyebilir. Like'larınızı ve yorumlarınızı bir çiçek bir kalpçik de olsa gönderirseniz emeğim için ve videoların devamı için çok mutlu olurum. Özel fal için açıklamalarda WhatsApp numaram var. Oradan yazabilirsiniz. Hadi yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.